Survivor iki bin yirmi beş, rekabetin yanı sıra yarışmacıların aileleri ve özellikle çocuklarıyla olan bağlarını sık sık gündeme taşıyarak izleyicilerin kalbine dokunmayı başardı. Bu yılki yarışmacılardan birçoğu çocuklarıyla özlem dolu anlarını adada paylaşarak duygusal dakikalar yaşadı. İşte Survivor iki bin yirmi beş yarışmacılarının çocuklarıyla ilgili dikkat çeken hikayeleri. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor iki bin yirmi bir şampiyonu İsmail Balaban bu yıl yeniden parkurlarda mücadelesini sürdürürken baba olmanın heyecanını da adada yaşadı. Eşi İlayda Şeker ile yaptığı görüntülü görüşmede bekledikleri bebeğin kız olduğunu öğrenen İsmail bu haberle gözyaşlarına boğuldu. "Bu kadar uzakta olmak zor ama burada kazanacağım her şey ailem için," diyen Balaban'ın bu anları ekran başındaki izleyicileri de derinden etkiledi. Balaban, ada hayatında sık sık baba olmanın sorumluluğundan ve kızına iyi bir gelecek sağlama arzusundan bahsetti. Survivor iki bin yirmi beşte bir kez daha yer alan Sema Aydemir, adadaki zor günlerde oğlu Yiğit'e duyduğu özlemi her fırsatta dile getirdi. Ailesine olan düşkünlüğüyle tanınan Sema, yarışmanın bir bölümünde oğluyla görüntülü konuşma yapma şansı buldu. Görüşme sırasında oğlunu ekranda gören Sema, duygularına hakim olamayarak gözyaşlarına boğuldu. "Seni çok özledim anneciğim, seni gururlandıracağım" sözleriyle oğluyla vedalaşan Sema, bu anların kendisine büyük bir motivasyon olduğunu söyledi. Efecan Dianzenza, adadaki mücadelesinin sadece bir yarış değil, aynı zamanda iki çocuğuna örnek olma savaşı olduğunu sık sık dile getirdi. Baba olduktan sonra hayatının tamamen değiştiğini belirten Efecan, "Survivor benim için bir hedef ama ailem her şeyim. Çocuklarımın beni izlediğini bilmek bana burada inanılmaz bir güç veriyor" dedi. Efecan, çocuklarının küçük yaşlarına rağmen kendisine destek mesajları göndermesiyle adada moral buldu. Milli atlet Meryem Kasap, yarışmaya katılmadan önce en zorlandığı konunun küçük kızından ayrılmak olduğunu söyledi. Annesine olan düşkünlüğüyle bilinen kızı Meryem ile yaptığı görüntülü konuşmada duygusal anlar yaşattı. Kızının "Anne seni çok özlüyorum, güçlü ol" sözleri Meryem'i gözyaşlarına boğdu. Bu anların ardından Meryem, parkurlarda daha hırslı bir performans sergileyerek "Kızım için buradayım" dedi.
Asena hem bir anne hem de bir yarışmacı olarak zorlu bir süreçten geçiyor. Çocuklarından ayrı kalmanın zorluklarını anlatan Asena, "Buradaki her mücadele çocuklarımın geleceği için" diyerek duygularını dile getirdi. Ailesiyle yaptığı kısa bir video görüşme sırasında yaşanan kahkahalar ve gözyaşları ekran başındaki herkesin yüzünde bir gülümseme bıraktı. Asena'nın en küçük çocuğu ise ekranda annesine "Seni çok seviyorum anne, lütfen kazanan sen ol" diyerek destek verdi. Survivor iki bin yirmi beşin bu kadar duygusal bir boyut kazanması, yarışmacıların ailelerinden gelen motivasyonla birleşerek parkurlardaki performanslarına da yansıdı. Yarışmacılar çocuklarından aldıkları sevgi dolu mesajlarla zorlu ada şartlarına daha güçlü bir şekilde uyum sağlamayı başardı. Çocukları için mücadele eden bu isimler sadece Survivor adasında değil, izleyicilerin de gönüllerinde taht kurdu. Bakalım çocuklarının özlemi ve sevgisiyle motive olan bu yarışmacılar adanın şampiyonu olabilecek mi?